Evet, herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte çok güzel bir şeyler, çok güzel şeyler yapacağız. Ve ondan önce size hangi uygulamaya gireceğimi göstereyim. Brawl Stars'a gireceğiz. Umarım güncellenmiştir çünkü güncelliyordum. Ee, güncellenmedi. Ve işte o zaman nanayı yedik. Neyse, şaka yaptım. Biz girelim şimdi bir Brawl Stars'a, birkaç ma- maç atacağız. Tamam. Ve onu sormuşken, maç atacağız derken ben şöyle bir şey gördüm. Şimdi annemin telefonunda da var. Annemin telefonunda pek şey değil. Bir sürü şey aldım. Bir sürü kutu açtım. O kadar falan açtım ki bir ton kostüm geldi ve o karakterlerin hiçbir bende yoktu resmen. Yani bazıları vardı ama çoğusu yoktu. Şimdi gelin. Bir bakalım. Oha, bu ne lan? Vay be, tamam. Ne diyorsun? Bu, bu, bu yirmi yedi tam da yirmi yedi olsun. Brawl Stars beni kandırıyorsun. Hayır hayır, almayacağım. Almayacağım tabii ki. Tamam, şaka yapıyorum ama sizce ne alalım hadi? Şimdi ben beğendim. Ben Ama alamıyoruz, boş ver. Çıkalım. Şimdi ne oynasak ki acaba beyler ya? Tam olarak bilmiyorum. Dur bir dakika, sen bana şey vermedin. He, tamam. Şimdi size bir şey daha söyleyeceğim. Bu ne lan? Ben kaleden başka hiçbir şey açmam aga. Lan oğlum, kaç aydır kaleye almıyor, alamıyorum belki. Bu ne oğlum ya? Hadi bir deneyelim. Hadi. Ben bu videoyu zaten o yüzden çekiyorum. Bir güncelleme geldi. Bir şey oluyor. Ben anlamıyorum. Bu ne şimdi? Bu Mina mı? Ne bu? Ay hiç beğenmedim ben. Ben bu karakteri hiç beğenmedim. Oğlum bu ne lan? Oğlum bu ne ya oğlum? Bu karakter vallahi çok kötü.
Yok abi, hiç beğenmedim ben. Abi bak. Şu en güçlüsü bana göre. Bu çok iyi bir karakter. Tamam, onu demeden önce biz... Bu ne oğlum? Ben ne, niye bunu almışım? Ben almadım bak. Tamam. Abi biz ne oynayacağız? Biz ne oynayacağız? Şimdi bunu siz söyleyeceksiniz. Biz hangi şey oynayacağız? Beyler. Beni Supercell'e şikayet etmeyin, tamam mı? Beni Supercell'e şikayet etmeyin. Bir de şu Supercell I D'ye giriş yap. Beni şikayet etmeyin. Aslında burada dört tane var ama beş tane var. Bayağı fazla hesap açtım. Yani Supercell görse herhalde beni banlar ya. Bilmiyorum. Tam olarak bilmiyorum abi. Gelin artık oyunumuzu oynayalım. Kenji'yi alacağım aga. Kenji'yi mi alsam? Tam Kenji alacağım. Tamam, hadi bakalım başlayalım. Muhu. Tamam. Soygun mu? Ne diyorsun? Oğlum Megatron böyle miydi oğlum? Ben mi yanlış biliyorum yoksa benim kafada... Tamam ya, ben ben diyorum. Yapma, hayır ya, ben yanlışına girmişim. Sıfır köşesi sanmıştım. Lan adama bak. Uçacağım ya, vallahi uçacağım. Ben o kadar da bir şey pro falan oyuncu değilim. Hemen öldürürüm aga ya. Onu şey yapmayın lütfen bana. Korkuyorum. Yakında G T A beş videoları gelecek. PlayStation videoları gelecek. PlayStation var ama şu anda neler yapsam, neler yapacağımı onları falan yaşıyorum. Ve genelde çok aralıkta video atamıyorum arkadaşlar. Üzgünüm maalesef. Ben niye bu kadar kötü oynuyorum ya? Vallahi diyeceğim, ben bu kadar kötü niye oynuyorum aga ya? Of, tam da gitti beyler. Tamam tamam, buradan şeyi ve ulti bir kullansam gidecek. Şuralarda bir yerlerde. Hadi be. Ne hayır yapamazsın. Tamam. Hiper şarj dolduysa her şey bitti. Hiper şarj dolduysa tüm her şey bitti arkadaşlar. Peki.
Ya nasıl ya? Of. Delireceğim aga, bu ne? Tamam. Ben gerçekten kötü oynuyorum ya. Hadi artık. Tamam, seksen altı yaptık en azından. O oradan nasıl vurdu? Sorabilir miyim oradan nasıl? Bir daha vurursan seni döverim bak. Oradasın ki bilmiyor değil. Ben de kontrol ederim onu. Tamam tamam. Şuradan bir vuracağım. Ah, <laughs> havada uçurdum yine. Tamam, boş verin. Ee, şu anda ne yapsak acaba? Tamam gelin. yetmiş beş. Daha düzgün bir şey bekliyorum. Beklerdim. Neyse. Yani yeni ne var gözünü seveyim ya. Yok. Uçma çok iyi. Uçmadan başka hiçbir şey olamam. Bende hiçbiri yok. Hiçbiri. Yani hiçbiri yok aga. Bu ne ya? Öyle şey ya. Neyse. Abi ben ne fakirim, altı yüz elli beş elmasım var ya. Bu ne? Tam boş yerin altı yüz falan ya. Ne oynayalım biz, onu söyleyeyim bana. Tamam o zaman şey yapalım bak. Ne olsun biliyor musun? Hmm. Nasıl yapsak? Frank. Yok ya. Stu hiç oynayamam. Carla belli değil aga ya. Carla bir şey oluyor bir şey yapıyor. Şey de alırım abi bak. Şey değil ya. Yapamam. Şu anda en iyisi Kenji. Sıfır sıkışısı oynamaktan vazgeçtim. Sıfır sıkışısı ben Brawl Hockey oynamayı çok seviyorum. Yani Brawl Hockey'i yani ilk çıktığından beri çok ama çok seviyorum. Çok iyi, en sevdiğim şey. Grafitiler var ya. Arkasına dönünce görünmez falan oluyor mu?
Onu at, ben kurtaracağım yani. At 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 at. Şuna da şimdi. Ne ne alaka? Ya abi göremedim valla. Hayır. Yes yes yes. Tam atacaktım. Tam atacaktım. Ama tam atacaktım. Yuh. Tamam ver ver ver. Bu iş bende. Hayır hayır hayır. Kaleye gitmesin o. Kaleye gitmesin o. Kaleye gitmesin o. At. At. Yes tamam. Zaten hadi yapacağız. Şeylik falan değil mi? Hayır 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 o neydi? Hayır. Hayır tam gol olmuş dakika bu ne? Ver. Artı sekiz verdi. Yani artı sekiz artı sekiz vermesi doğru ama. Hmm. Bu ne? Bana güzel bir şey vermeni bekliyorum. Gözünü seveyim hadi. Hadi be. Ne?
Zaten değil miydi? Var mı? Yok muydu? Bir şey ver ya. Ya vallahi bir tane bir kostüm bir şey var ya. Gözünü seveyim ya. Hadi be. Evet. Delireceğim aga, delireceğim. Tamam bari senden bir şey çıksın. Senden de bir şey yok ya ama senden de bir şey çıkmıyor ki. Neyse. Biz sinirlenmeyelim. Yeniden bir maç daha oynayalım. Şimdi bakın şimdi şöyle bir şey de yapalım. Ben Brawl Stars oynuyorum bayağıdır. Artık biraz fazla bıraktım. Benim ablamlar falan da çok oynardık. Ama artık bıraktık bir zamandan sonra. Sonra bir de oynamaya başladık. Eskiden babamlar da oynuyordu. Annem bile oynuyordu ama artık tamamen tüm herkes, tüm hepimiz unutmuştuk. Sonra bir de oynamaya başladık. Sonra da işte nereden bileyim artık. Yeniden başladık işte oynardık. Öyle zor da olursun. Hayır, onu atarsan. Hadi be, hayır gol olamam. İşte kale almam lazım. Kale. Of. Hayır hayır, hadi getir onu. Ver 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 ver. Ver ver ya. Atlasın bana ölmem ki ben. Spike beni yenme şansı vardı aslında. Ya onu kullanmasaydım ben yenerdim. Hayır, gol yemeyiz bak. Hadi be ama bir gol atamadım ya. Top orada bir şey oldu top ama ben ne yapayım? Yuh ya, Mortis şöyle şöyle dağıldı. Oy hayır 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 hayır. Ya öyle bir gözünü seveyim ya. Sen şimdi ben sanki sizin ikinizi yenemeyeceğim. Tamam, hiper şarjım var aga. Yeme. Yemezsin. Hayır. Hadi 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 lütfen.
Bu ne ya? Yakan savaş. Bir daha bir deneyelim bakalım. Yakan savaşa da bir bakalım. Ben şimdi başka bazı çok değişik şeyler oluyor. Supercell bayağı kişiyle şey yapıyor, anlayamıyorum. Herkesle işbirliği yapıyor şimdi. Super Surfers de yaptı. Şeyle yaptı. Şimdi sanırım bu bir tek bu kaldı. Herkes Brawl Stars yazdı onu. Hayır Ali. Yakan top deme ya. Böyle işte. Tamam arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadar olsun. Pek de oynayamadık. Şimdi sizlik sizle görüşürüz.